Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, başlangıç serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi <clears throat> diğer iki videoyu izlediyseniz e, zaten çoğu şeyi kavramışsınızdır. Ee, hızlı bir şekilde gelişmeye devam edeceğiz. Ben de aklıma gelen e, diğer hususları size söylemeye devam edeceğim. Şimdi ana binamızı yedi yapmak istiyorum. Duvar altı istiyor. Bunun için bunu altı istiyor. Bunu hemen hızlandırıyorum. Tamam. Bunu yapa dursun. Diğeri neydi? Balta kışlası altı istiyor arkadaşlar. Bunu da altıya basmak için hemen başlıyoruz. Araştırma binamız boş kalmasın sürekli. Şimdi önceki bölümlerde bahsetmiştim. Üst kısımda e, ekonomik gelişme, alt kısımda askeri gelişme var. İlk etapta oyunun başlarında eğer direkt ikinci seviye askerleri açmak için uğraşmayacaksanız ekonomik gelişebilirsiniz. Ve bunun tek faydası size bu kısmın bence ilk etapta bunlar, yani şu mimari inşaat hızı ve şu konteyner yük kapasitesi işinize yarayacaktır. Ee, bakayım diğerleri, yani şöyle söyleyeyim, şunlar çok toplama hızı falan tabii önemli de oyunun ilk etabında zaten çok fazla yük hayvanınız olmadığı için ee, yani çok aşırı derecede bir yük kaynak toplayamayacağınız için çok aşırı önemli gelmiyor bana. O yüzden şu an bunu basacağım burada hızlıca. Şimdi arkadaşlar bakın, ee, birazcık kahramanları yavaş yavaş hangilerini geliştireceğimi kafama yerleştirdim. Hatta e, Crack'in ilk skillini e, dört level yaptık. Nişancı olarak Guan'ın yerine bunu geliştirmeyi düşündüm. Çünkü sürekli bundan verdi. Bunu geliştirmek daha kolay olacak benim için. Bakar'da bu üç oldu. Ee, Valder'de de iki oldu. Şimdi öncelikle dışarı çıkalım. Bir birazcık iblis keselim. Kahraman leveli arttıralım. Arkadaşlar kahraman seviyesi arttırdıkça ordu kapasitemiz artıyor. Ee, bu çok önemli bir konu. Şu anda önce beş kes diyor. Tamam, beşi gördük. iki tane mi ordu çıkartabiliyoruz? Tamam. Bundan da bu kadar var. Direkt bunları gönderiyoruz. Şu Crack'in skill'i kaç vuracak merak ettim. Asker yok ama. Vuramadan öldü zaten. Hemen altıyı bulalım.
Arkadaşlar level atladıkça yetenek puanlarını vermeyi unutmayın. Bakın ikisi de level atlamış. Hemen bunları veriyoruz. Onları kullanmadım. Zorlanınca kullanırız diye. Birazcık aslında mızrakçı bassak çok güzel olur. Hızlandırma kullanabilirsiniz arkadaşlar. Başlangıçta eğer askeriniz az, yetersiz olduğunu düşünüyorsanız ama asker hızlandırmalarını biriktirmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, ileride iki level, üç level e, askerler açıldığında oralarda kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Aa, şunları da alalım. Ya şunları almıyorum. Şuralar yüzde doksan olana kadar almayın arkadaşlar. İleride şu yetmiş beş seksen beşler doksan oluyor. O gayet ucuz. doksan olanları alabilirsiniz. Şu otuz beş K olan sekiz saat arttırmaları da alıyorum. Onları da tavsiye ederim size. Ee, mücevher vererek almayın. otuz beş K'ya e, sekiz saatlik e, kaynak arttırıcı alabiliyorsunuz. Bu alt kısımda da e, bazen bu madalyaların, turuncuların e, odun ile alınanı geliyor. dört yüz K falan. O eğer odun fazlalığınız varsa alınabilir. Onun haricinde şu yukarıda yüzde yetmiş beş seksen beş olan kesinlikle harcamayın. Mesela bakın bu şu an V I P'm kaç benim? Bir saniye. V I P'm üç. Şu anda açık değil ama bakın burada açılacak mesela. Buralarda beş yüz K falan. Zaten burada yüzde yetmiş sekiz var yani. yüzde seksen var. Öyle söyleyeyim. Onun dışında tamam. Şunu bir daha tekrar basalım. Şimdi sen bir şehre dön. Sen de dön. Döndünüz mü? Ay ay. Tamam, ikisini çıkardık. Şimdi bize yedi level iblis lazım. Burada piyadeymiş. Birazcık geri çektim. Saldırttırdım.
Bomba attı. İyi, güzel. Şimdi ilk defa kestiğinizde de size zaten anahtar falan veriyor ilk kesişinizde. Tören maskelerini alalım. Bu tören maskelerini arkadaşlar açtığınızda içinden kaynak ve vesaire, e, kukla mıydı? Bir şey çıkıyor. Göstereyim size. Çıkmadı. Kaynak ve hızlandırma çıktı. Devam edelim. sekiz. Okçu. Bak bu kötü. Bakın arkadaşlar. Ee, şimdi İblis devriyesi size kestiğiniz zaman expo veriyor. Karanlık yaratık kestiğiniz zaman da size karanlık toz veriyor. Karanlık tozla e, eserlerinizin levelini arttırabiliyorsunuz. Bakın bu on seviye. Gördüğünüz gibi. Şimdi karanlık yaratıkların da farklı farklıları var. Mesela bakın burada bir tane karanlık yaratık var. Bu yıldırım kertenkelesi. Bakıyorum başka var mı? Şurada var. Bakın bu taş troll. Ee, çeşit çeşit arkadaşlar. İblis devreleri de öyle. Ben sekiz level aradım. Buldum ama okçu. Okçuya saldırmayacağım. Ee, nedenini de size söyleyeyim. Şimdi e, okçuya saldırdığım zaman okçu benim arkadaki okçuya da hasar verecek. Hem buna hem buna hasar verecek. Ama piyadeye, süvariye veyahut da ağır silahlıya saldırırsam sadece benim piyadem önde savaşacak. Okçum hasar görmeyecek arkadaşlar. Bu ince detayı atlamayın. Okçu ve büyücülere ben saldırmıyorum. Onları es geçiyorum. E tabi etrafta yoksa ee, bunun için önce sekiz kes diyor. Bakalım sekiz level bulabileceğiz mi şimdi? Şurada bir tane daha var. Bu ne? Evet, ağır silahlı sekizinci seviye. Hemen orduyu buna getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olunca sadece piyadelerim savaşıyor ve piyadeden asker gidiyor. Okçularıma hasar gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Karanlık yaratıklarda da aynı durum söz konusu. Farklı farklı yaratıklar farklı farklı vuruyorlar. Tehlikeli bazıları. Daha kolay kesebilme imkanı varken bakın bunları da kullanmayı unutmayın. Ben unuttum birazcık. Sen bir şehre dön. İyileştir.
Evet, bunun dokuz saniyesi kalmış. Güçlendirmek olarak. Duvar burada güçlendiriyor kendini. Bunu birazcık hızlandıralım. Tamam. Duvar altı seviye oldu. Bunu da altı yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra yaban salonumuzu yedinci seviyeye yükseltebileceğiz. Bu sırada bakalım. Buradan yük gergedan üretmeye başlayalım. İnşa kısmı boş. İttifak merkezini altı yapmak istiyorum. Yardım konusunda işime yarayacak çünkü. Arkadaşlar olabildiğince önemli binaların levelini arttırmaya çalışın. Bunu diğer videolarda da söyledim, yine söylüyorum. Kaynak binalarının zorunlu olduğu için ben geliştiriyorum. Mesela diyor ki bunu geliştirmek için işte dökümhanenin levelini arttır diyor. Mecburen arttırıyorum. İnanın zorunlu olmasam ben bunlara dokunmam, kaynak para da harcamam. Çünkü oyunun ileriki safhalarında sadece toplama yaparak kaynak elde ediyorsunuz. Yani üretim binalarının size getirdiği pek bir getirisi yok. Bunu tüm videolarımda, çoğu videolarımda söylüyorum. Yani bunlara çok yüklenmeyin. Buna harcayacağınız kaynaklara bence diğer binalarınızı geliştirmeye odaklanın. Tekrar bunu söyleyeyim. Şimdi sekiz level kestik. Hemen çıkartalım piyadeyi geri. Bir tane dokuz level vardı burada. Şurada. Hemen buna saldıralım. Piyadeler süvarilere karşı üstün arkadaşlar, unutmayın. İşte süvariler okçuları kolay kesiyor. Okçular büyücüleri kolay kesiyor. Büyücüler de piyadeleri. Ve bir döngü var arada. Şunu atalım. Aklımıza geldi bu sefer. Şu da olsun, şunu da atacağım. Bakın hemen üstüne tıkladım. Seviye atladık. Altın anahtar da aldık. Bakın sekiz level olmuş Greg. Hemen bunun levelini arttıracağım şimdi. Şimdi bu nişancı birlik. Hız da önemli. O yüzden burada yürüme hızına vereceğim. Burada doğal olarak sağlık puanına vereceğiz. Bakar'a gelelim. Bakar'da savunmaya verdim arkadaşlar, piyade olduğu için. İki taneyi de H P'ye verdik. Güzel. Dönsün geri. Bunu sıfırlayalım. on level keseceğiz. Bekliyoruz. Şu altın anahtarları da açayım. Kaç tane oldu? beş tane olmuş.
Hadi bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Az önce çıktı, bir daha çıkmayabilir ama. Her on tane de bir destansı veriyor arkadaşlar. Öyle söylüyor. En az destansı. Efsanevi de verebiliyor tabi. Bir tane efsanevi madalya verdi. Yine yeşil. Neyse bakalım diğer kişi. Bir dahaki sefer. Bu kaynakları çantanızdan e, harcamayı unutmayın arkadaşlar. Bakın burada bir sürü kaynak birikiyor. Zaten oyunda kolay kolay kimse size saldırmıyor. Çünkü saldırınca askerlerin öleceğini biliyorlar. O yüzden kaynakları çantanızdan alın, sürekli uğraşıp durmayın. Bina basarken, asker basarken. Araştırma bitmiş hemen. Mimariye bastık. Konteyner'ı da basacağım. Bunun yanına şöyle yapalım ya hatta. Dediğim gibi oyun ilk safhalarında hızlandırmaları ben kullanıyorum. Şunu bir daha kullanalım. Af, beş dakika kullandık neyse. Sen buradan asker üret bize. Şimdi artık bunu basabiliriz. Tamam. Ana binayı bastık arkadaşlar. Kafamız rahat. Bunun yanına hemen piyadeyi çıkartalım. Bize on level lazım şimdi. Neymiş bu? Ağır silahlı olur. Birazcık geri çektim okçunun mesafesinden dolayı. Saldırttırdım. Hemen bunu kullandım. O bizi birazcık zorlayacak, hatta yenebilir daha. Hadi bakalım. Şunu da atalım. Ağır silah olduğu için canı az gidiyor. Kaç? beş yüz, dört yüz askerimiz kaldı. İyi. Öldürdük. Ama on biri kesemeyeceğimiz belli oldu. Tamam. Şu anahtarı bir daha açalım bakalım. Yine yeşil. Arkadaşlar, ee, mesela ben full iblis devriyesi kestim. Tamam mı? Şu iyileştirmedekileri iyileştireyim de bir hemen. Şu görevleri de alalım. Ne varmış burada?
Şimdi bana mor jetonlardan verdi. Bakalım. Önce şunun bir yeteneğini geliştireyim. Tamam mı? İkinci yıldızı açacağım diyor sana. Açsın. Bakın on level olduktan sonra arkadaşlar, zaten burada da yazıyor. on level olduktan sonra Hero'nuz ikinci yıldız, yani ikinci yeteneği açabiliyorsunuz. Hemen buradan yukarı sarı oka bastığımızda bunlardan kullanacağız. Bakalım bir tane kullan, belki kritik verir. Vermedi. Tek tek kullanıyorum. Kritik verirse iki katını alacağım için. Gördüğünüz gibi ikinci yıldızı açtık. Becerinin kilidi açıldı. Şimdi bunda da bunun yeteneğini vereyim. Şöyle yapacağım. Evet, vermiş. Bunda da varmış. Bunu da on level yaptık. Hemen bunu da yıldızını arttıracağım. İkinci seviye şeyini açacağım. Kritik veriyormuş. Verdi bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bana fazlasını geri iade edecek. Gördünüz mü? Tamam, bunlara iki yıldız yaptık. Şu an için. Bunun becerisini yirmi tane istiyor. Senin becerinde on tane istiyor. Bu yedi taneyi ben sana vereyim. Tamam mı? Bir de kahraman yoluna gideyim. Arkadaşlar kahraman yolunda kesinlikle ve kesinlikle ilerleyin. Ben burayı, bu hesabı size e, videoyu anlatmak için açtığım için e, çok fazla odaklanamıyorum ama bunu bana niye bunu önerdi? Ben bakar istiyorum. Hemen saldırıyoruz. Kahraman yolunda ilerlediğinizde prestij kazanacaksınız. Prestij aldıktan sonrasında politikaları açacaksınız arkadaşlar. Ve ayrıyeten kahraman yolunun kendi parası var. O parayla da kahraman jetonları alabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Şunu kullanalım. Yendik. Ama tabii birazcık ordu kasmanız gerekiyor. Ki buraları rahat rahat geçebilmek için. Üçüncü aşamaya geçelim. Tüm düşmanları yen altmış saniye için tamamlı yüzde seksen kayıp var diyor. Tamam. Önce buna saldırıyorum. Bunu kestik, hemen buna dönelim geri.
Kahraman yolunda ilerlemek sizi politikalarda daha çok öne atacak. Çünkü prestij, e, kasamıyorsunuz, yavaş kasıyorsunuz ve politikalar ilk başlarda hızlı hızlı açılıyor ve prestij yetmiyor arkadaşlar. Bakın burada mesela level atlayınca da prestij alıyorsunuz. Şimdi ben saatte yirmi beş prestij alacağım. Öyle gösteriyor. Hatta şu an yetmiş beş oldu. Level arttıkça orası artmaya devam edecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Ee, mağaza var bakın burada. iki nokta bir K var bende. Ama işte diyor ki on iki K Gwanwyn jetonu istiyorsan veya Valdir istiyorsan diyor. on iki K yap diyor. Bunu da ileride çok rahat zaten kasabiliyorsunuz. Günde iki tane falan alabiliyorsunuz yani. Kahraman yolu önemli arkadaşlar. Burada level kasıp özellikle şuralarda ee, güzel bakın iki nokta dört K, iki nokta dört K, üç tane yedi nokta iki K'ya kadar al-, alabiliyorsunuz. Ve ilk etapta bakın buralarda var. dokuz K buradan geliyor. Altın anahtar veriyor ayrıyeten. Şunlar gördüğünüz gibi. Kesinlikle ve kesinlikle bu yolda ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Önemli bir konu o. Onun dışında bakayım. Panoda gözüküyor mu? Daha henüz şey açılmamış. Politikalar. Prestijimiz var ama. Orada ilerlemeye devam edeceğiz. Onun dışında şey de göstereyim size. Hemen çıkaralım şu piyademizi. Piyadeyi neden şehre sokup geri çıkartıyorum? Çünkü savaştan sonra asker az kalıyor arkadaşlar. Ee, yeniden doldurup geri geliyorum. Bunu kesebilir miyiz? Evet kesebiliriz. Sen şöyle bir geri çık. Sen buna saldır. Bakın bu karanlık yaratık. İblis devriyesi değil. Bundan bize expo az gelecek ama karanlık toz verecek bize. Şurada olsa şunu kullanacaktım da. Ah. Gördüğünüz gibi kestik. yüz çarpı on bir yani bin yüz tane karanlık toz verdi bize. Hemen geliyoruz. Bakar'da dev kemiği var. Detaylara bastım. Bakın burada yeşil artı var. Buna basıyorum arkadaşlar. Kullanıyorum. Bunlar da varmış. Bakın. Yukarıda kaç tane level atladığı yazıyor. İşte sekiz yüz olması için beş yüz daha vermem gerekiyor. Hepsini kullanacağım. Bunu ben bir on level yapayım. Tamam. Bana barajı koruma hasarı veriyor arkadaşlar. Barajı koruma hasarı da bizim iblislere ve yaratıklara, karanlık yaratıklara vurduğumuz hasar. Barajı koruma hasar dediği bizim yani diğer oyunculara verdiğimiz hasar değil. Bu iblislere, karanlık yaratıklara vurduklarımız hasarı gösteriyor. Yani piyade daha çok vurmuş oluyor. Öyle söyleyeyim size. on bir yaratık yıldırım kertenkelesi kesebilir miyiz bunu? Keseriz diye düşünüyorum. Ama önce sen bir şehre gir.
Bakalım kesebileceğiz mi? Çıkalım. Önce on level kestiler mi acaba? Yok, sıkıntı yok. Şimdi önce o saldırsın. Tamam. Çünkü okçuya saldırmasını istemiyorum. Okçu biraz kırılgan. Gelecek ama yavaş gelsin daha iyi. Alan hasar vuracak şimdi. Maşallah. Yarısını götürdü. Okçu öldü bile. Ama tabii ki ben hemen genişten çıkaracağım. Kaç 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 kaç. Ya yapma ya. Harika. İkinciyi kesti. Askerler şeye mi düştü? Ya arkadaş. Gerçekten şaka gibi. on bir level kesemedik arkadaşlar. Rezil olduk şu an. Neyse, dert değil. Çıkartalım. on level arayalım bir tane. Karanlık yaratık on seviye. Burada. Saldıralım. İnşallah okçulara gelmezsin. Tamam, bunu kolay keseriz. Bu şekilde e, isterseniz karanlık yaratık kesip karanlık toz kasıyorsunuz arkadaşlar. Eğer kahraman leveli kasmak istiyorsanız da iblis kesiyorsunuz. Bu şekilde puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani savaş gücünüzü arttırmış oluyorsunuz. Bakın bunu on yaptık, onu on yaptık. Şu süvarinkini de geliştireceğim. Geldi. Hemen süvarinkini de yapabilirsek. Bakalım.
Hızlıca. Tamam, bunu da on yaptık. Şimdi arkadaşlar ee, ikinci yıldızı lejyon atağımızı arttıracak o. Yani ikinci yıldızı yapabilirsek yapalım. Bakın. Şimdi on level yaptık. Bunun yıldızını arttırma kısmı açıldı. Şu aşağıdaki lejyon atak kısmı var ya. Yıldızını arttırdığımızda orası atacak arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. iki yetmiş beşte kalıyoruz ya. Level arttıramıyoruz ki. Şöyle yapalım. Senin yok. Dur bakayım, buradan gelecek şimdi bize. Evet, bir tane daha yeşil var. Tamam. Bunlar çıktı. Geçiyoruz bunları. Şimdi tekrardan geldim. Eserlere geldim. Bu arkadaşın yıldızını arttıracağız. Seçtik. Bunda yalnız kritik olayı yok. Kritik vermiyor niyeyse. Ya da ben denk gelmedim ama sanmıyorum. Bakın arkadaşlar, Lejyon atak yüzde üçten yüzde yediye çıktı. Aşağıda gördüğünüz gibi. Yani piyade yüzde on beş barış koruma, has-, barışı koruma hasarıyla birlikte yüzde on beş fazla vuracak demek bu. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Ee, seriye devam ederiz büyük ihtimalle ama önümüzdeki zamanlarda kahramanların yetenek ağaçlarıyla ilgili videolar çekmek istiyorum açıkçası. İşte P V P için, P V V için. Ee, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.